Bugün Türkiye'nin en büyük rekabetlerinden, en büyük derbilerinden biriyle karşınızdayız. Doğu'nun batıyla, Asya'nın Avrupa ile buluştuğu güzel İstanbul'dayız. Boğaz'ın iki tarafından iki yakasını temsil eden iki tarihi kulübün mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. Sarı Kırmızılılar, Sarı Lacivertlilere karşı. Uluslararası basında kıtalar arası derbi olarak da adlandırılan bu eşsiz mücadele Avrupa futbolunun en ateşli derbilerinden biri olarak kabul ediliyor. Çoğu derbi gibi bu mücadelenin de köklü bir geçmişi var. Özünde futbol yatıyor. Çok ama çok heyecanlı bir maç olacak.
Bugün Türkiye'nin en büyük rekabetlerinden, en büyük derbilerinden biriyle karşınızdayız. Doğu'nun batıyla, Asya'nın Avrupa ile buluştuğu güzel İstanbul'dayız. Boğaz'ın iki tarafından iki yakasını temsil eden iki tarihi kulübün mücadelesiyle sizlerle birlikteyiz. Sarı Kırmızılılar, Sarı Lacivertlilere karşı. Uluslararası basında kıtalar arası derbi olarak da adlandırılan bu eşsiz mücadele Avrupa futbolunun en ateşli derbilerinden biri olarak kabul ediliyor. Çoğu müthiş fırsat ve gol!
Soğuk duş niteliğinde bir gol. Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi. Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Gerçekten muhteşem. Tek başına başardı.
Dürüst olacağım. Ben de bitirişi onun yapmasını istiyordum. Gerçekten başardı.
Fenerbahçe öne geçiyor. Çok değerli bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Güzel bir müdahale. İsmail Yüksek güzel uzaklaştırdı. Karşı atak başladı. Abdülkerim Bardakçı müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Amrabat. Yakalayabilirse enfes bir işte şans. Top boşta. Barış Alper Yılmaz. Lemina. Mertens. Barış Alper Yılmaz. Kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Kaleyi deniyor. Ve gol geldi. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet Gökhan, geri düştüklerinde morallerini hiç düşürmeden müthiş bir oyun ortaya koydular. Bence kesinlikle hak ettikleri bir gol.
Galatasaray skoru eşitledi.
Oyuncular skoru hızlıca eşitlemiş olmanın neşesini yaşıyor. Keyifler yerinde.
Topa ilk kim yetişir? Bitirebilecek mi? Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz. İlerlemenin yolunu buldu. Ve top dışarıda. Güzel müdahale. Fenerbahçe ilk köşe vuruşunu kullanacak. En iyi seçenek olmasa da tehlikeyi uzaklaştırdı. En-Nesyri çok iyi bir hamle yaptı. Hata payı yoktu. Galatasaray için kontratak fırsatı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Ve şut geliyor. Ve yine kalesinde devleşiyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Bitirebilir mi? Tüm savunma hamlelerinin içinden en çaresizine başvurdu. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir.
Top out'a çıkıyor. Oosterwolde. Araya girdi. Güzel hamle. Fenerbahçe oldukça baskılı bir oyun oynuyor. İleride pres yapıyorlar.
Evet, bugünlerde bu oyun tarzı çok tercih ediliyor fakat bu oyunu tüm maça yaymak oldukça zor. Bu baskıyı yalnızca bir iki kişiyle yapamazsınız. Tüm takımın bunu benimsemesi gerek ki bu da inanın hiç kolay bir iş değil.
Gerçekten zor bir iş ama başarabilirseniz mükafatı da bol oluyor. Torreira iyi okudu. Tam da bunu bekliyordu. otuz dakikayı geride bıraktık. Çok iyi zamanlama. Mükemmel bir müdahale. Eren Elmalı. Çok iyi. Koşan arkadaşını görmeyi başardı. İlerleyecek bir yol buldu. Şut şansı. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Bu pasa izin veren ortaya koydukları tempolu oyun.
Takımını kurtarmayı başardı. Şut deniyor ve top boşta kalıyor. Kafaya çıktı. Ve top dışarıda. Yakalayabilecek mi? Sanchez topu uzaklaştırmayı başarıyor. Eren Elmalı. Can sıkıcı bir durum. Ve top dışarıda. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Amrabat rakibine fazla geldi. Etrafında kimse yok. Barış Alper Yılmaz. Başarılı hakimiyet. Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Lemina. Osimhen.
En-Nesyri. Önü açık. Çok önemli bir müdahale. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
Two added minutes has been indicated.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Güzel paslar. Daha ileriye gönderdi. Torreira. Görünen o ki bu ilk devrenin son pozisyonuydu. Galatasaray hem skor hem oyun olarak eşit bir karşılaşmanın ardından soyunma odasına gidiyor.
So it's been even so far.
Hem hücum hem savunma yönünden iyi çalışmış iki takımın mücadelesinde eşitlik hakim.
Which way will things go in the second half? Ours, of course.
Bardağın yarısı dolu, yarısı boş. Skor bir bir. İlk kırk beş dakika tamamlandı.
Böylesine heyecan dolu bir maçta devreyi bitiren düdüğün çalmasını eminim kimse istemiyordu. Umarım ikinci yarıda da bu görsel şöleni izlemeye devam edebiliriz.
Bu maç özelinde insanların beklentileri oldukça yüksekti. Geçen sürede oynanan oyun bu beklentiyi fazlasıyla karşıladı. Bizim oyuncuların hızını takip ederken gözlerimiz yoruldu.
Substitution for Fenerbahce, number nineteen, En-Nesyri.
Bakalım ikinci yarıda bu tempoyu sürdürebilecekler mi?
Coming on to replace him is number four.
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı. Ara ve şut geldi. Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Kafa denedi. Boşa çıkan topu almak için mücadele başladı. Galatasaray için güzel bir karşı atak şansı. Top boşta kaldı. Fırsat yaratmayı başardı. Top kalecide. Eren Elmalı. Çok yerinde bir müdahale oldu. Oğuz Aydın iyi oynadı. Etkileyici adımlar. İnanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. Gerçekten etkili bir baskı.
Eğer onu bu şekilde tutmaya devam edeceklerse hakemden gelecek her türlü karara da açıkçası hazırlıklı olmaları gerekiyor.
Hemen müdahale etti.
Evet, depar atan oyuncunun hayalleri suya düşüyor.
Fenerbahçe kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
The attendance for this match was seventy-one thousand five hundred fifty.
Çağlar Söyüncü ön sezilerini devreye sokuyor. Neredeyse bir saatlik oyun süresi tamamlandı. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Önemli bir müdahale. Ve pasa müdahale geldi. Ve şut! Top boşta. Bakalım ilk kim yetişecek? Muslera topu uzaklaştırıyor. Eren Elmalı. Osimhen. İyi okudu. Etkili bir hamle. Ve kendini yerde buluyor. Ve müdahale geldi. Ve müdahale geliyor. Mertens. Torreira. Eren Elmalı. Tehlike teşkil etmeyi başaramayan bir hücum denemesi. Topu rakibe verdi. Evet, şut şansı. Kontratak fırsatı. Lemina. Müdahale hiç gecikmedi. Ve umut vadeden bir pozisyon daha sona erdi. Güzel vurdu. Gol! Fenerbahçe'nin golü. Ve tekrar öne geçiyorlar.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer for Fenerbahce after seventy-four minutes is number ninety-four.
Substitution for Fenerbahce, number ninety-four.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Coming on the field is number thirty-five, Fred.
Evet, bu değişiklik büyük ihtimalle defans hattını güçlendirmek üzere.
Bu değişikliğin doğru bir karar olup olmadığını ilerleyen dakikalar bize gösterecek.
Substitution.
Ama en azından hoca hızlı bir tepki gösterdi. Bir değişiklik yapmadan devam etmektense böylesi daha iyi.
Eşitlik bozuldu. Maçın geri kalanında neler olacak bakalım. Cuesta. Top hakimiyeti dersi veriyorlar.
Umut vadeden bir yaklaşım sergiliyorlar. Dikkatlerini toplayıp mücadeleye devam ederlerse işler iyiye gidebilir.
İlerliyor. Çok güzel fırladı. Bunu da atsalardı maç bitmişti.
Kazanmayı kendine görev edinmiş cidden.
Pas yerini bulamadı. Sol kanattan güçlü bir hücum. Karşı atak şansı geçmeyi başardı. Fred. Kafayı vurdu. Etkileyici bir gol. Ve yüksek olasılıkla maçın sonucunu işaret eden müthiş bir gol.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for Fenerbahce after eighty-five minutes is number four.
Fenerbahçe farkı ikiye çıkararak ciddi bir üstünlük kurmayı başardı.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Torreira ileriye oynuyor. Amrabat etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Alvaro Morata. Jakobs yükseklere çıkıyor. Çok ince görüyor. Uzatma dakikaları bitmek üzereyken ağları havalandırdılar. Saniyeler sürdü. Böyle yapıyorlar işte.
Bunlar prova edilmiş. Topu geri aldıkları gibi canla başla saldırıyorlar. Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu. Şimdi bütün güçleriyle saldırmaları.
Çok yükseklerden bir kafa. Kaleciden büyüleyici bir hamle.
Bugün elinden gelmeyecek hiçbir şey yokmuş gibi hissettiriyor.
Şut çekiyor.
Düdük geldi. Karar serbest vuruş.
Evet, savunmasız kalmışlardı. Gole engel olmak için ne yapması gerektiğini gayet iyi biliyordu.
Farkı arttırmak için değerli bir fırsat. Tehlikeli bir noktadan müthiş bir fırsat. Fred ve top sağ kaleye. Bununla beraber maç sona eriyor. Başka bir gün olsa kazanabilecekleri bir maçtı ama bugün olmadı ve bir gol farkla yenildiler. Son düdük geldi.
And another
En etkili